Sevgili terazi burçları, Güneş terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlarım için Ocak 2025 ayının getirilerini bu videoda anlatacağım. Güneş dördüncü evinizde ilerliyor. Bu ay sizin için aileyle ilgili konular, ebeveynler, ebeveynlerin yaşadığı olaylar gündeminizde olacak. Ev değiştirmek, yer ve şehir değiştirme seçenekleri de yine bu ay boyunca uğraşmanız gereken konuların arasında gibi görünüyor. Burcunuzun yönetici gezegeni 6. evinizde olacak uzun süre. Ocak ayında özellikle iş konusunda ofis değiştirme, işin günlük düzenini değiştirme ya da hayatınızın günlük rutinini değiştirmekle ilgili önemli kararlar vermeniz gerekecek gibi görünüyor. Aslında çok bereketli bir alan burası sizin için ama e, şey olarak açı olarak görmediğiniz için Venüs'ü yapacağınız yeni başlangıçların ne yöne doğru evrileceğini göremediğiniz için biraz kaygılarınız olabilir bu anlamda. Yani kestiremiyorsunuz ne yöne gideceğini olayların. Bu da sizi biraz huzursuz edip kararsız kalmanıza neden oluyor olabilir. 6 Ocak sonrasında Mars 10. evinizde geri harekete başlayacak. Bu özellikle kariyer alanında değişimler yapmak istediğiniz konuların yeniden gündeme geleceğini gösteriyor. Yaptığınız işin özellikle getirisini götürüsünü hesapladığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Yani alma verme dengesi dediğimiz, hani bu işi yapıyorum, işte biraz da para kazanıyorum ya da kariyerimde belli hedeflerim var ama şu an yaptığım şey beni ne kadar ilerletiyor ya da geleceğe doğru nasıl adımlar atıyorum? Bu yaptığım şey beni ne kadar ileri götürecek gibi kararsızlıkların olduğu bir dönemdesiniz. Bu anlamda belki içinde bulunduğunuz aile çevresinin de çok onayını almadığınız kariyer planları olabilir kafanızda. Bu yolda yürürken hani işte ben şunu yapacağım demek noktasında biraz çelişkileriniz, kararsızlıklarınız olabilir ama mücadele etmeniz gereken bir dönem. Her ne yapmak istiyorsanız onu yapmak için harekete geçmekte elbette fayda var. 8 Ocak sonrasında Merkür Yay burcundan kardeşlerin desteklediği, yani şu dönemde hani biraz kardeşlerden aldığınız destekler vardı ama Oğlak burcuna geçtiği an itibariyle Biraz daha hani özellikle aileden gelen bir kuralcı, geleneksel bakış açılarıyla uğraşmanız gerekiyor olabilir. Yani hani geleneksel bakış açısında belli önem gören meslekler olabilir ve bu mesleklerde belki bir şeyler yapmanızı isteyen bir yapı varsa siz de başka bir yoldan gitmek istiyorsanız bunun mücadelesini vermeniz gereken bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Çünkü Oğlak Burcu'ndaki Merkür kuralcıdır, detayları analiz etmek ister ve hiçbir konuyu geçiştirmek istemez. Bu zihinsel kuralcı, didaktik bakış açısıyla terazinin biraz kararsız, karşı tarafı memnun etmeye odaklı yapısı çatışacaktır elbette. Aile ve ev konusunda kendinizi geri plana attığınız her ne varsa bu alanlara da biraz bu dönemde bakmanız gerekiyor. 12 Ocak'ta ay düğümleri True North dediğimiz sisteme göre 6-12. Aksınıza geçecek. Yani 6. Ev ve 12. evde transit edecek önümüzdeki 1,5 yıllık dönemde. Bu dönem biraz daha zihinsel olaraktan olayları kurgulamak isteyeceksiniz. Yani bir noktada hani işte günlük düzenle ilgili yaptıklarınızı gözden geçirmek istiyorsunuz. Bir iş konusunda kararsızlıklarınız var. İçinde olduğunuz düzeni korumak istiyorsunuz ama diğer taraftan da daha farklı idealleriniz varsa bu anlamda zaten Terazi burcunun en zorlandığı noktalardan bir tanesi kararsız kalmaktır. Bu anlamda kararsızlıklarınızın olduğu bir döngüden geçiyor olabilirsiniz. O 14 Ocak'taki dolunay yine kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Bu kariyer meselesi bu ay gündeminizi oldukça meşgul edecek sizin. Yani yeni bir alanda uzmanlaşmak, yaptığınız işe ek olarak başka bir alanda yeni bir şeyler öğrenmekle ilgili güçlü istekleriniz var. Biraz eski hesaplaşmalar da gün yüzüne çıkabilir. Bu nedenle hani karar alırken, bir şeyler yaparken zorlanabilirsiniz ama biraz faydacı davranmak ve özellikle kendinizi korumakla ilgili alanda kalmanız sizin için daha iyi olacaktır. 19 Ocak'ta Venüs Satürn yine iş alanınızda kavuşuyor. Yani burada aslında bu kavuşum Jüpiter'le kare açı yapıyor ama Jüpiter'in ikizlerdeki konumu size olumlu bir açı yaptığı için özellikle iş konusunda yaşanan pek çok şeyin arkasından beklemediğiniz bir aşk da çıkabilir. Yani ya da aynı iş yerinde uzun zamandır arkadaş olduğunuz, çalıştığınız, birlikte çalıştığınız insanla bir aşk ilişkisi de yaşanabilir. Birdenbire önemli kararlar verip başka bir şehre, başka bir ülkeye de yerleşmek isteyebilirsiniz. Bütün bunlar aynı anda korku ve kaygılarınızı da tetikliyor ama bereketli bir alan. Yani Venüs çünkü Balık burcunda yücelim yöneticiliği var ve bereketlidir. Evet, biraz önünüzü görmediğiniz için korku ve kaygılarınız olabilir ama yine de denemekte fayda var elbette. 20 Ocak sonrasında Güneş Kova burcuna, yani aşk evinize gidiyor. Bu tarihten sonra daha farklı, sıra dışı diye tanımlayabileceğimiz çok zeki, yazılımcı, teknik konularda oldukça detay bilgiye sahip birisiyle tanışmak ve bu kişiye aşık olmak mümkün olabilir. Çünkü 28 Ocak sonrasında Merkür Kova burcuna geçip Plüton'la kavuşum yapacak ve bu sizin için özellikle aşık olmak ve çocuk sahibi olmak için evrenin sizi desteklediği bir zamandasınız. 29 Ocak'taki Kova burcundaki yeni ay da yine aynı şekilde bu alanda yeni başlangıçları müjdeliyor size. Yalnız olan terazi burçları bu dönemde sosyalleşmekten geri durmayınız lütfen. Çünkü aşk hemen kapınızda bekliyor gibi. Bunun için hani evde kapanıp kalmak yerine en azından ortam yaratabilecek alanlara gidip gelmekte fayda var tabii ki. Ocak ayının sizin için de keyifli, sağlıklı, güzel bir ay olmasını diliyorum.